Söylesene Mike. Dolabıma ne oldu? Dolabımdaki bu eşyalar kimin?
Onlar Dipper'ın. Artık senin dolabın değil.
Ne demek senin dolabın değil? Altı yıldır benim dolabım. Eşyalarım nerede?
Mickey çuvala koyup asmamı istedi.
Eşyalarımı askıya mı astın? Altı yıldır bu dolabı kullanıyorum ve eşyalarımı çuvala koyup askıya mı astın?
Mickey yap dediğinde yapmak zorundayım, değil mi?
Nerede?
Dışarıda Dipper'la çalışıyor. Ama hiç havasında değil.
Ben de değilim.
Ellerini yukarıda tut. Evet işte böyle. Ellerini yukarıda tut. Hadi dikkat et, dikkat
Mimik.
Kapa çeneni.
et. Gövdeye çalış. Tamam mı? Gövdeye çalış. İşte böyle.
Devam edin.
Çok güzel. Tamam.
Mola. Mola. Evet, sen ne istiyorsun?
Bugün nasılsın diyecektim.
Ne?
Nasılsın dedim.
Nesin sen, doktor filan mı?
Evet, bir derdin mi var?
Benim derdimden sana ne, senin derdin ne?
Benim derdim, adamı Michael'la konuşuyordum. Bana dolabımı boşalttığını söyledi.
Dipper'ın ihtiyacı vardı. Dipper bir boksör. Geleceği var. Peki sen nesin?
Ne?
Çürük domates.
Domates.
Evet, kabul et. Burada bir iş yapıyorum. Aşevi işletmiyorum. Dün gece dövüştün mü?
Evet.
Kazandın mı?
Evet, ikinci roundda knockout'la.
Öyle mi? Kimi yendin?
Örümcek Rico.
<laughs> Tam bir ayyaş.
Sana göre dövüştüğüm herkes ayyaş.
Öyle değil mi? Cesaretin var ama lanet olası bir maymun gibi dövüşüyorsun. Tek özel yanın var, o da burnunu hiç kırmamış olman. Bırak kafanın içindekiler gibi dokunulmamış kalsın.
Biliyor musun Mickey, gidip biraz demleneceğim. Biliyor musun neden? Çünkü dün gece çok iyiydin ve beni görmeliydin.
Boş versene.
Beni sen de görmeliydin.
Hey evlat. Emekli olmayı hiç düşünmedin mi?
Hayır.
Düşünsen iyi olur.
Evet.
Tamam, mola bitti.
Hey hey!
Mola bitti.
Ne? Dolabın hoşuma gitti dostum.
<laughs> Dolabı hoşuna gitmiş.